Daha önce de bahsettiğimiz gibi bir lokantayı vazgeçilmez kılan tek etken lezzeti değildir kuşkusuz. Sunumları da son derece önem taşır. İşte böyle özel bir yerdeyiz.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, Hakan Bey, gerçekten burada bulunmanın bir ayrıcalık olduğunu düşünüyorum. O kadar uzun yıllardır bizlerlesiniz ki çocuk yaşta başlayan bu koşturmacanın iki bin yılında bizlerle Kalyon Restoran olarak buluşmasına şahit oluyoruz ve biz yürekten nice on sekiz yıllar diliyoruz sizlere.
Teşekkür ederiz.
Anlatalım mı? iki binlere dönelim ve beraber yıl iki bin ve sonrası diyelim izninizle.
iki binde direkt tekneyle başladık. Buradan Boğaz'dan tekneye geçirdik. Derenin üstünde ufak beş on masalık bir maceramız vardı. Ve zamanla kendimizi geliştirdik. İstanbul'da hedeflenen bütün kitleye ulaştık. Ee, Türkiye çapında da, Türkiye İstanbul içinde de Kalyon Restorant'ı herkese damak tadı olarak tanıtmayı başardık. Şimdi bir ikinci mekanımız Villa Kalyon Restaurant oluştu. Yazlık ve kışlık bir konseptimiz var orada da. Bu şekilde hizmet vermeye devam ediyoruz ama kendi tarzımızda mezelerle, kendi yakaladığımız balıklarla insanlara hizmet vermeyi daha çok tercih ediyoruz.
Süpersiniz. E, ayrıcalıkların adresi diyebiliriz aslında bu güzel mekan için.
Tarzın adresi diyorum ben. Kalyon için tarzın adresi, damak tadını ve tarzı sevenler mutlaka bize gelmeli.
O zaman biz de soralım. Diyelim ki bu tarzlar neler?
Bu tarzlar neler? Tek tek anlatmaya kalktığımız zaman bitmez.
Dakikalar yetmez.
E, dakikalar yetmez <laughs> ama ben en özellerinden başlamak istiyorum.
Değil mi? Sığdırabildiğimiz kadar sığdırdık çünkü.
Burada fırında kurutulmuş çok zahmetli bir meze vardır. Yağda kızartma değil, fırında kurutulmuş tahinli karışık deriz. Spesiyeldir bizim için, özeldir. Herkesin mutlaka yemesi ve tatması gerekiyor. Burada üzüm bağ yapraklarından ot kavurması var. Girit kabaklı kendisi kızartma ama bu da duayen bir mezemiz var. Balık sarmamız yıllardır vazgeçilmezlerimiz arasında. En çok sattıklarımızın arasında yine balık mantısı. Ama hamurdan oluşan bir şey değil. Kızgın yağda kızardıktan sonra insanlara sunum, balık içerikli sunum olarak hazırlanıyor. O yüzden damak tadı on numara olan bir şey benim gözümde yine. Bu da çok spesiyel bir şey. Ceviz ezmesi diyoruz biz buna. Yeşillik içerikli. Favamız var herkesin bildiği deniz börülcemiz.
Değil mi?
Bu da ormandan topladığımız melocan. Diken deriz bunu. Batı Karadenizler ve Orta Karadenizler çok iyi bilir. Yine
Her derde şifa diyoruz buradan.
sıcak servis edilir genelde servislerimiz. E, levrek marin hardal soslu ve fesleğen sos ile servis edilir. Özellikle bazı servislere dikkat edilir. Bu da kalamar ızgaramız. Ee, önceden marine edildikten sonra, terbiye edildikten sonra ızgaraya yatırılır. Parça ceviz ve sıcak bir sosla tekrar masada servis edilir. Onda da çok iddialıyız. Bu güneşte kurutulmuş sebzelerden sebze kavurması. Bu da masaya mutlaka sıcak gelmeli. Hmm, kahvaltıda ve ara sıcak gibi insanların rahat bir şekilde yiyebileceği bir meze.
Tüm İstanbulluları ve hatta yolu İstanbul'a düşen herkesi bir kez olsun bu muhteşem lezzete davet ediyoruz. Sonrasını zaten kendileri karar verecekler.